Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda T V YouTube kanalıma hepiniz hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Video geçmezden önce kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımızı sonraki izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden güzel haberlerimiz var arkadaşlar. E, deprem bölgesinde hasar görmüş e, yerleri e, ve deprem zamanı zarar görmüş vatandaşlarımıza yardım yardımda bulunmaktadır arkadaşlar ünlü çiftimiz. Ünlü çiftimiz kendi bütçelerinden deprem bölgelerine tırlar göndermektedir. Gıda ve sıcak elbiseler göndermektedir arkadaşlar. Bu yüzden ünlü çiftimiz sosyal medya hesaplarında aktif olamadılar arkadaşlar ve bu da onları sevenlerin karmaşalı yorumlarına sebep oldu. Çiftimiz nerede, neden aktif değiller ve neden paylaşımlar yapmıyorlar diye söylentiler ortaya çıktı. O yüzden ki matem, matemde olduğumuz için de çiftimiz de kendilerine düşenleri yapıyorlar ve